Kıvırcık yaprak lahana olarak da bilinen kale, lahanagiller Brassicaceae familyasının Brassica oleracea türünün ve Acephala alt türünün bir üyesidir. Brassica oleracea türü ayrıca alabaş, brokoli, beyaz lahana, Brüksel lahanası, karnabahar ve Milano lahanasını da içerir. Kale, baş oluşturmayan ve yaprakların geliştiği merkezi bir sapa sahip olan bir lahana türüdür. Birkaç dalı bulunan çeşitleri de vardır. Bir sonbahar ve kış sebzesidir. Çoğu çeşidi nişastayı şekere dönüştürerek yaprakların tadını değiştiren dona karşı dayanıklıdır. Ancak uzun süren sert don dönemleri bitkileri tahrip edebilir. Boyları 40 cm ile 1,5 metre arasında değişen, düz veya kıvırcık yapraklarının yapısı ve açık yeşil veya sarı yeşilden açık veya koyu mora kadar değişen renkleriyle fark gösteren çeşitleri vardır. Kale, insan tüketiminin yanı sıra küçük hayvanlara yem olarak, baston gibi zanaat ürünleri için ve hatta çatı kirişlerinde kullanılır.
Oleracea türü lahanaların tümünün tozlaşması. Brassica oleracea yani lahana türünün çiçekleri hermafrodittir. Yani hem dişi hem de erkek organ bulundururlar. Çoğu kendine verimsizdir. Bitkinin çiçeklerinden gelen polen sadece başka bir bitkiyi dölleyebilir.
Bir başka ifadeyle bu bitkiler allogamdır. İyi bir tozlaşma sağlamak için birkaç bitki yetiştirmek iyi olacaktır. Böcekler tozlaşmanın aracılarıdır. Bu özellikleri doğal bir genetik çeşitlilik sağlar. Lahana türünün tüm alt türleri birbiriyle çaprazlanabilir. Bu nedenle tohumluk yapılacak farklı tür lahanaları birbirine yakın yetiştirmemelisiniz. Saflık sağlamak adına Brassica oleracea türünün farklı çeşitleri en az 1 kilometre aralıkla ekilmelidir. İki çeşit arasında çit gibi doğal bir bariyer varsa bu mesafe 500 metreye düşürülebilir. Çeşitler kapalı bir sinekliğin içine böceklerin bulunduğu küçük kovanlar yerleştirilerek veya sinekliklerin dönüşümlü olarak açılıp kapatılmasıyla izole edilebilir. Bu teknik için tohum üretiminin ABC'si bölümündeki izolasyon teknikleri kısmına bakınız.
Kale yaşam döngüsü. Kale 2 yıllık, ilk yılın ekiminde yapraklı gövdeler oluşturan ve ardından ilkbaharda çiçek açan, yazın tohum üreten bir bitkidir. Tohumluk kale bitkileri tüketim için olanlarla aynı şekilde yetiştirilir. İyi bir genetik çeşitlilik sağlamak için 10 ila 15 bitki seçmelisiniz.
Parce qu'on voulait le faire à Grangeneuve, il avait plu.
Kale tohumu üretmek için çeşidin özelliklerine göre büyüme dönemi boyunca gözlemlenen sağlıklı bitkiler gerekir. Boyut, renk, canlılık, hızlı büyüme, hastalıklara karşı direnç, tüm gövde boyunca yapraklar ve soğuğa karşı direnç dikkate alınır. Kış boyunca toprakta kalabilir. İkinci yıl ilkbaharda çiçeklenir ve yazın tohum üretirler.
Tüm lahanalarda hasat, tohum alma, tasnif ve saklama. Tohum kabukları bej rengini aldığında tohumlar olgunlaşmış demektir. Tohum kabukları iyice kuruyunca, yani olgunlaştıklarında çok kolay açılırlar ve tohumlarını saçarlar. Çoğu zaman sapların tümü aynı anda olgunlaşmaz. Tohumları boşa harcamamak adına hasat her sap olgunlaştıkça bir bir yapılabilir. Bitki tüm tohumlar tamamen olgunlaşmadan da hasat edilebilir. Olgunlaşma süreci bitkinin kuru ve iyi havalandırılan bir yerde kurutulması ile sonlandırılır. Lahana tohumları, tohum kabukları elle kolayca açılabilir hale geldiğinde toplanmaya hazırdır. Tohumları çıkarmak için tohum kabukları plastik bir örtü veya kalın bir kumaş parçası üzerine yayılır. Ardından elle dövülür veya ovulur.
Bunları bir torbaya koyup yumuşak bir yüzey üzerindeyken dövebilirsiniz. Daha büyük miktarda tohum kapsülleri üzerlerinde yürünerek veya üzerlerinden araba ile geçilerek parçalanabilir. Kolayca açılamayan tohum kapsülleri muhtemelen iyi çimlenmeyecek, olgunlaşmamış tohumlar içerir.
Yeah, they're green. Try to get them out. And if they don't look good, then you throw them, you don't take them.
Tohum alınırken tohumlar öncelikle kabukları ve sapları tutan büyük bir elekten geçirilir. Ardından tohumları tutan ancak daha küçük çerçöpün düşmesine izin veren başka bir elekten geçirilir. Son olarak üfleyerek ya da rüzgar yardımıyla kalan ufak parçalar ayıklanır.
Ah voilà, avec le vent, ça va aller.
Brassica oleracea yani lahana türünün bütün tohumları birbirine benzer. Bunları birbirlerinden ayırt etmek çok zordur. Örneğin lahana ve karnabahar tohumunu ayırmak pek kolay değildir. Bu sebepten dolayı bitkilerin ve çıkarılan tohumların türün adını, çeşidini ve ekim yılını yazmak suretiyle etiketlendirilmesi önemlidir. Tohumları birkaç gün dondurucuda saklamak parazitleri ortadan kaldırır. Lahana tohumları 5 yıla kadar çimlenebilir. Ancak bu kapasitelerini 10 yıla kadar koruyabilmeleri mümkündür. Bu süre dondurucuda saklama yoluyla uzatılabilir. Çeşide göre değişmekle beraber 1 gramda 250 ila 300 tohum bulunur.